Herkese merhaba arkadaşlar. Mega Rising diye bir e, trailer geldi Pokemon T C G Pocket'in orijinal hesaplarından. E, sizin de sesi geliyor mu? Gelmiyor. Hadi şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım bakalım. Ben de bir şey olmuş olsun. Daha beş dakika oldu çıkalı. Yani evet tamam. Ne geldi? Çok güzel abi. Koyen, Pantro yine bizimle. Mega Blaziken. Güzel. Peki Mega Swampert var mı hocam? Mega Swampert görünce heyecanlanan bir adam. Mega Pinsir. Pinsir pek sevmem. Mega Heracross daha güzel. Absol, Süper Pokemon. Yani dostlar bunun kavuşmasını göreceğiz. Bayağı bir set olacak. Mega Altaria. Ampharos geliyor. Sağlı setler. Rage Splash geliyor. Güzel. Yani bu set yedi gün sonra çıkıyor arkadaşlar. otuz Ekim'de sizlerle. Hadi kartlara bakalım. Geçelim. Ee, hemencik kartları göstereyim. Zaten sizinle beraber şey izledik. Burada bu kadarı var. Ama daha fazlası olduğunu söyleyeyim. Göstereceğim ben zaten birazdan. Ee, gördüğünüz gibi Mega Gyarados, Blaziken, Altaria, Mega Pinsir, işte ne bileyim Jirachi var, Pidgey var, Growlithe var, Mega Ampharos X gösterildi. Ee, burayı da hadi bir tane çevirelim, ne diyormuş. Daha sonra hemen kartları göreceğiz. Zaten detaylı bakacağız. Bir yıl kampanyası, kutlama kampanyası var. Bir yıl almak için her oyuncu ilk kişi hediye takip Mega Rising. Aa, görüyor musunuz? yirmi dokuz Ekim saat on birde, bunu kaçırmayın kesinlikle. Ee, birinci yıl özel kutlama özel görevleri var. Yani birinci yıl kutlaması çok güzel olacak gibi görünüyor. Pokemon içi güncellemelerde bunlar var. Ee, oyuncu arkadaşlarına artık yeniden de böyle şeyler tanıyabilecekler falan fistan diyor. Tamam, hadi kartları inceleyelim. Şimdi Mega Blaster. Aa, bizim Blaster'a selam olsun. Dur, resmini çekmem lazım. Bizim Blaster diye biri var ekipten. Ee, ona selam olsun ya. Vay be.
Neyse ben hemen çeviriyorum. Bakalım neyi, neyi olayı varmış bu megaların. Bu arada bu bayağı O P oluyor çünkü direkt yani iki evrim olduğu için mega patlayıcı diyor. Rakibin destenin en üst, üstündeki üç kartı atın diyor. Hmm. Yani rakibin destenin mesela hani üstünde bir deste var ya, üstündeki üç tane kartı galiba atıyorsunuz. Zaten zayıflığını falan biliyorsunuz. H P iki yüz on bence gayet güzel. Ama şöyle bir şey var, biraz dörde yüz kırk olması kötü. Ee, hani ne olacak bilmiyorum. Ama şey olmaz gerekmiyor mu ya? Önce Gyarados'tan sonra Mega Evrim geçirmiyor mu? Direkt Mega Evrimli mi koyuyoruz bu kartı? Ben onu merak ettim şu anda yani. Hani direkt normal Gyarados'un üstüne koymayacak mıyız Mega Gyarados'u? Merak bu konusu. Bu da Mega Burning diyor. Hemen Türkçe diline çeviriyoruz. Mega yanma diyor. Bir Pokemon'da bir ateş enerjisi atın. Rakibinizin aktif Pokemon artık yandı diyor. Yani bunlardan bir tanesi attığında rakibi yakabiliyorsunuz. Mega Blaziken ile. Güzel, yine iki yüz on onu var ama ya bak mesela bu sefer iki taneye yüz yirmi. Niye yani bu bizim gariban dört taneye yüz kırk vuruyor? Yani Blaziken'e ne O P'liği var anlayamadım ama sanırım biraz daha hani bunun gücü O P olduğu için dörde çıkartmışlar. Bu iki yani. Blaziken'e güzel iş yaparsınız. Ha bir de bu üçüncü son evrim olduğu içindir belki. Olabilir yani. Ama Hoenn'den artık bir starter geldi. Ee, bu arada Pokemon Unite'da Blaziken'i getirdiler ve Swampert'ı, Trek'ı yani getirmediler. Ee, istiyoruz abi. Mega Swampert oyunda istiyoruz. Pokemon Unite'da da istiyorum ben. Geçtik Altari'ya. Ee, Mega oyun geldi. Bu saldırı bence Pokemon'un her biri için otuz hasar daha verir diyor. Hmm, yani bizim bu hani burada da var ya bak şöyle. Alttaki Pokemon'lar var yani işte altta Pokemon koyuyorsun. Onlar için her biri için otuz hasar daha vurabiliyor ama yani o yüzden kırk artı demiş. Güzel. Yine yüz doksan canı var. Canları bence okey. Biraz saldırılar hani ben şu Gyarados'un canı sığımı çıktı. O, onun dışında bu güzelmiş yani. Ee, Mega Pinsir'e geçiyorum. Dediğim gibi ben Mega Pinsir'i hiç sevmem. Ee, Mega Heracross daha güzeldir. Ama bakalım ne diyor. Kritik makas. Kritik. Yazı turu at. Yazı gelirse bu saldırı yetmiş hasar daha verir. Basit ve güzel. Özünde süper yapmışlar bu kartı. Şansa güzel. Geldik buraya. Hemen hemen. Rakibimiz elini ortaya çıkardı diyor. Orta, orada bulunduğumuz destekçi kartı seçip atın. Ha. Yani yine e, rakibimizin kartını görebiliyorsun destesini ve orada bulunduğumuz destekçi kartını hemen e, direkt şeye atabiliyorsunuz. Hani seçiyor ya. Oraya atabiliyorsunuz yani. E, güzel kart. Tasarımını sevdim. Destede kullanmak lazım. Karanlık Pokemon'lar gerçekten çok güzel T C G dünyasında.
Tamam, bunu da hemen çevirelim bakalım. Sonra ben hemen size kısaca özetleyeceğim hepsini. Şimşek mızraklısı diye bir şey var. yüz vuruyor. Rakibinin yedek kulübesindeki, yani bu alttaki üç Pokemon'u bahsediyoruz yine. Ee, biri rastgele üç kez seçilir. Her Pokemon seçildiğinde ona yirmi hasar verirsiniz. Yani seni seçip Pikachu diyoruz ve ona yirmi hasar vurup vurup duruyoruz. Burada da olayımız bu. Growlithe e, çevirmeye gerek yok. Çok güzel bir art olduğunu düşünüyorum. Growlithe'ın fanıyım. Kesinlikle bunu e, almak lazım. Pek diyor ama gördüğünüz gibi Pikachu'lu bu. Yani bunu gerçek hayata uyarlarsa büyük ihtimalle yok satacak bu. E, Jirachi var. Bu da Star Drop'la beraber. Hemen bakalım bunu. Biraz daha bunun meşgale var. Nedir abicim? Yıldız damlaması var. Bu saldırı rakibimize bir Pokemon'a otuz hasar veriyor kısaca. Öteki siteye geldiğimizde ise atladığımız bir şey yok. Zaten burada yazıyor ama Magikarp, Combusken, Swablu, Mega Pinsir, Mega Absol, Mega Ampharos, Furfrou, Pidgey, Jirachi, Jellicent falan, Aegislash, Timsah diyor herhalde şey Crocodile aynen. Ee, daha sonra kim varmış? Bunları bir tane Türkçe'ye çeviriyorum. Hemen orijinali gösteriyorum yani. Flying Patch geliyor kart olarak. Star Patch geliyor. May geliyor, biliyorsunuz ki May e, seven vardı, seven var, sevmeyen vardı bilmiyorum ama artık May karakteri geliyor. Bu da ne demek? Hoenn artık aramıza giriyor demek yani. Ee, Hoenn aslında bizimle beraber. Artık onu kabul etmeniz lazım. Marlon geliyor, Lise geliyor. Bunların kartlarını göstermemiş ama e, training kart olarak iki, dört, beş tane böyle kart geliyor. Gördüğünüz gibi de Gomi geliyormuş, Torchic geliyormuş. Bak yeni gördüm. Hydreigon, Lilligant, Aegislash. Gerçekten de güzel kartlar geliyor. Growlithe. Ee, güzel kartlar bizimle olacak ama ben üçüncü neslin çoğu kartını da istiyorum. Ee, bu arada Aegislash'e de gelmesi çok güzel oldu. Fanıyız kendisinin zaten. Ee, başka da haberimiz, böyle bir haberimiz var bir de. Ben bunu hemen Türkçe'ye çeviriyorum. Onun dışında ben size özetleyeceğim. Burada böyle bir haberimizi gördüm de alayım dedim. Ne diyor? Hmm, Mega ha, on dört Kasım'da da bu piyasaya sürecekmiş Mega Phantasm, haberiniz olsun. Böyle de şeyler var, isterseniz okuyabilirsiniz ama Türkçe'ye çevirmiş. Yukarıyı Türkçe'ye çeviriyor. Evet. Yani bu kartlarda ilk başlarda var diyor. Megalopony falan geliyormuş. Bu da fiziksel T C G'de Phantasm Flame geliyor. Ee, o zaman hadi gelin T C G paketi kısaca bir özetlemek istiyorum.
Mega Gyarados bence güzel. Ee, ama sadece biraz dört olması can sıkıcı. İşte ne yapıyor? Rakip destenizin en üstündeki üç kartı atıyor. Mega Blaziken bence çok güzel. ikiye yüz yirmi olması süper bir şey. Rakip, rakip işte rakibiniz aktif olarak artık yakabiliyorsunuz. E, Mega Altaria da çok güzel yine. Yani yedek kulübesindeki her Pokemon için bir otuz hasar daha veriyoruz. E, Mega Pinsir çok güzel ayarlamış. Şanslı olmasına rağmen. E, yazı turu atıyorsunuz ve yazı gelirse yetmiş hasar daha veriyorsunuz. Süper kafadan. Mega Absol tasarımı yine sanat tasarımı çok güzel olmuş. Karanlık pençesi var. Rakibinizin elini görebiliyorsunuz ve bir tane kartını çalabiliyorsunuz. E, Mega Ampharos dediğim gibi yine yedek kulübesindeki Pokemon'lar için hani bu sefer e, rakibinizin yedek Pokemon'u seçiyorsun ve bir Pokemon'u seni seçiyor. Pikachu tip üç G'de e, yirmi hasar vuruyorsunuz ona. Growlithe'ın güzel bir full artı geliyor, gördüğünüz gibi P G var, Jirachi var ve daha fazlası da burada. Siz bu set hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen şöyle yapacağım. Çok büyüttüm kendimi. Ee, kısa ve öz olsun bence video. on, on dört on beş dakikalık olsun. Bizim de tarzımız böyle olsun. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında? Bence güzel. Yani ben Mega Evrim severim abicim. Açar açar dururum artık. Ee, Hoyan geri dönüyor. Mega Evrim geri dönüyor. X Y'nin de e, güzel bir setiyle beraber dönmesi dileğiyle B seti hayırlı olsun diyorum. Bir ihtimal B bir olarak da bizimle de olacak diyorum. Ee, hatta burada yazıyordu sanırım. Aynen. B bir diyor hocam, B bir. Yani bak şöyle göstereyim. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Esen kalın diyor.